Merhaba arkadaşlar. Ee, sık sık meal tavsiyesi soran mesajlar alıyorum. Ee, bunun üstüne bu videoyu çekmeye karar verdim. Hmm, öncelikle tabii şunu ifade edeyim. Ben tefsirci değilim. Dolayısıyla bu sadece benim kişisel e, görüşümü yansıtıyor. Benim en çok faydalandığım, şahsen en makul bulduğum e, meal Muhammed Esed'in Kur'an Mesajı Meal ve Tefsiri. E, ben şahsen bunu öneriyorum bana sorulduğu zaman. Ama tek bir meale hiçbir zaman bağlı kalmayın. Mutlaka internetteki karşılaştırmalı meal sitelerinden faydalanın. İngilizceniz ya da başka bir diliniz varsa başka dilde yapılmış meallerden faydalanın ve tefsir okumayı da ihmal etmeyin. Bu arada meal okumak sadece Müslümanların görevi değil bence. Bir entelektüelin okuması gereken yüz kitaptan biridir Kur'an. Bu kadar etkili olmuş bir metni her insanın okuması gerekiyor bence. Dolayısıyla deist ve ateistlere de mutlaka Kur'an meali okumalarını tavsiye ediyorum.